Ben bu kolyeyi çalışıyorum bugün. Sizinle biraz devam etmek istedim. Bunun farklı renkleri de var. Daha önce çalıştım size. Onları da göstermek isterim. Şöyle kenara alayım. Şu var mesela arkadaşlar. Renk açısından örnek olsun diye gösteriyorum sizlere. Yine bu da aynı tonlarda yaptığım başka bir tane. Mesela şu var arkadaşlar. Bu da çok güzel renkleri. Şöyle bir tane var. Eğer bu kolyeleri seviyorsanız fikir olması açısından paylaşıyorum. Bunu da çok seviyorum renk olarak. Kenara göstereyim şöyle. Herringbone tekniği deniyor arkadaşlar. Bunu hal hal çalıştım. Buralarına istediğiniz yerlerine arkadaşlar halkalara e, aparatlar takarak da bunları biraz daha hareketlendirebilirsiniz. Şöyle bir tane var. Renk renk çalıştığım bir bileklik. Şöyle bir tane var. Ee, birazdan yayını bitirdikten sonra topluluk sekmesine fotoğraf olarak da yüklerim arkadaşlar. Daha sonradan modele bakmak isteyenler olursa oradan bakabilirler. Şöyle kenara alayım bunları. Biraz da dokuyalım. Arkadaşlar bunu şu yarıya kadar geldim. Şu saks mavi olan yer orta yer olacak. Geri kalan yeri yine karşı tarafın aynısını dokuyorum. Çok teşekkür ederim. Milli Ufuk kanalı sağ olun. Evet. Yapalım arkadaşlar. İki tane boncuk aldım. Eğer arkadaşlar bu tekniği bilmeyenler varsa yorumlar kısmında öğrenmek istiyoruz, İşte başından anlatırsanız gibi ifadeler kullanırsanız videosunu en başından başlayarak anlatabilirim. Nasıl yaptığımı, nasıl başladığımı. Ben şimdi işin ortasından canlı yayına girdiğim için elimdeki işi yapıyorum.
İki tane aldım. Hemen yan taraftan böyle batıyorum. Arkadaşlar, videolarıma destek olmanızı bekliyorum. Yorum yaparak, paylaşarak, hype e, puanı vererek kanalıma destek olursanız mutlu olurum. Rengarenk dokunabildiği gibi tek renkte dokuyabilirsiniz arkadaşlar. Üzerine e, monte edebileceğiniz çeşitli aparatlarla da hareketlendirebilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Ben bu modeli rengarenk çalışmayı çok seviyorum. E, bunu tek renk olarak da e, saçaklı kolyelerin e, kordon kısmı olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Birkaç tane vardı bende ama diğer takıların arasında o biraz uzak bir yerde. Ucuna mesela şurada yanında Pikachu var, ondan göstereyim. Mesela Pikachu'yu dokudum ben arkadaşlar. Bunun kordonunu zincir değil de mesela boncuktan yapmak istiyorum diyelim. Bunu tek renk ya da sarı renk, artık Pikachu ile uyumlu. Ee, o şekilde arkadaşlar kordonunu yapıp ucuna da Pikachu'yu takabilirsiniz. Öyle düşünebilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Pokemon'umu da göstereyim. Böyle. Pikachu. Kordon yapabilirsiniz dediğim gibi. Telefon askılığı olarak kullanılan e, kordon yapabilirsiniz. Askı aparatı niyetine. Anahtarlıkları süs, çantaya aparatı olarak değerlendirebilirsiniz. Bu tekniği birçok yerde kullanabilirsiniz. Ben birçok yerde kullanıyorum.
Bu şekilde arkadaşlar. Şuradaki mavi ile eşit olması gerekiyor ki dengeyi bozmayayım. Biraz daha dokuyacağım ve sonra tekrardan bu motifin aynısını devam edeceğim diğer tarafta. Evet arkadaşlar, bir iki sıra daha dokuyup canlı yayınımı sonlandıracağım. Sormak istediğiniz sorular varsa buradan da. Teşekkür ederim Yaren. Size de selamlar. Teşekkür ederim Milli Ufuk kanalı. Emir. Teşekkür ederim sana da. Şu biraz daha yakınlaştırayım. Selam der misin abla? Tuğba Mert. Selam. Nasılsın? İyi misin? Evet arkadaşlar. Takımızı yapmaya devam ediyoruz.
Daha önceden yaptıklarımı da bir, bir defa daha gösterip arkadaşlar yayını sonlandıracağım. Evet, bu şekilde devam edeceğim dokumaya. Şöyle göstereyim arkadaşlar tekrardan. Göstereyim. Bunların uç taraflarını arkadaşlar kapama aparatlarını takacağım. Halkalarını, papağanlarını ve standta sergileme, sergilenmeye hazır hale gelecekler. Şu şekilde. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.